Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lokma yapıyoruz. Malzemelerimiz: 1 su bardağı su, 1 tutam tuz, 1 tatlı kaşığı yaş maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, aldığı kadar un. Şerbeti için 1,5 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı su, birkaç damla limon. Unumuzun üzerine tuzumuzu alıyoruz. Mayamızı alıyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. Suyumuzu ekliyoruz. Mayamızı eritiyoruz. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz. Biz bu arada şerbetimizi hazırlıyoruz. Kaynayan şerbetin üzerine limon suyunu ekliyoruz. Hamurumuz mayalandı. Avucumuzla sıktığımız hamurumuzu kaşıkla alıyoruz ve kızgın yağa aktarıyoruz. Kızaran lokmalarımızı soğuk şerbetin içerisine alıyoruz. Lokmalarımız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.